Tamam. Buraya kadar her şey normal. Astınız. Şeffaflık kisvesi altında bunu yaptıklarını belirtiyorlar. Bunu sosyal medyadan yapabilirdiniz. Basın mensuplarına yapabilirdiniz. Yani harcama yapmadan bunu yapabilirdiniz. Çünkü siz israf etmeyeceğiz dediniz. Kocaman bir pankartı bilmem kaç liraya oraya astınız.
AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem'in belediye önüne pankarta borçları astırması ile ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Borçlara baktığınızda birçoğu kamu borcu.
Evet.
Bir de orada bir belediyenin şirketi var. O şirket üzerinden bir borç yazmışlar. Burada da milleti kandırmaya çalışıyorlar. Sanki bir şirketmiş gibi. O da kamu borcu. Yani belediye personellerinin sigorta ve ödemeleri gereken SGK borçlarını da oraya yazmışlar.
İsraf etmeyeceğiz dediniz ama göreve geldiğiniz günden bugüne kadar yaptığınız tek şey algı ve imaj yapmak diyen İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Tahsin Erdem belediye binası önüne bir pankart asmış, bu durum gelenek haline mi geldi bilmiyorum ama tüm Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partili belediyeler böyle bir uygulama yapıyor. Şeffaflık kisvesi altında yaptıklarını belirtiyorlar. Bunu sosyal medyadan ve basın mensuplarına yapabilirdiniz. Harcama yapmadan bunu yapabilirdiniz çünkü siz israf etmeyeceğiz dediniz. Kocaman bir pankart bilmem kaç liraya oraya astınız. Oralara bakıldığı zaman birçoğu kamu borcu. Belediyenin şirketi var ve o şirket üzerinden bir borç almışlar. Burada vatandaşları kandırmaya çalışıyorlar. Sanki belediyenin bir şirketi varmış gibi. O da kamu borcudur. En büyük tutar arıtma tesisinindir dedi.
Birçoğu kamu borcu. En büyük tutar arıtma tesisinin. Arıtma tesisi ne zaman yapıldı? Bunun protokollerini İsmail Bey sağ olsun, bak teşekkür ediyorum bir kere ben.
Yaptı.
Çünkü önemli bir projeydi Zonguldak için. Yürütenlerden bir tanesi belli bir proje aşamasında İsmail Bey vardı, İsmail Eşref. Daha sonrasında Sayın Secahattin Gonca vardı. Az önce de ben bunu belirttim. Belki de Türkiye'de tek Bakanlar Kurulu'ndan onay alıp, izin alıp hazine garantisinde İspanyol kredisi kullanılarak yapılmış. Geçmişte 22 milyon euroya
O dönemin parası.
hatırladığım kadarıyla 22 milyon euroya yapılmış. Şimdi bu borç çok büyük bir yekün tutuyor. Borcu astınız. Kabul ediyorum. Göreve geldiğiniz günden beri bir takım algı ve imaj çalışmaları yapıyorsunuz. Bu da onlardan bir tanesi. Yani oraya astığınız borcun çıkın deyin ki bu sadece geçmiş dönemdeki 5 yıllık bir borç değildir.
Ondan öncesi de var.
Geçmişten beri gelen bir borçtur ki İsmail Eşref döneminden bu tarafa bu belediye borçlu.
Bütün belediyeler neredeyse borçlu. Biz Filyos Belediyesi'ni devrettik parayla. 32 milyon. Şimdi işçi çıkartıyorlar. Dün bugün işçi çıkartmaya başladılar.
Evet.
32 milyon lira kasasında para bıraktı belediye başkanımız. Astınız mı bunu?
Hayır.
Asmadınız. Şimdi algı çalışması yapacaksınız. Bunu biliyoruz zaten. Daha önceki belediyelerde de farklı illerde, büyük şehirlerde algı çalışması yapıldığını gördük biz. Vatandaşımız da gördü. Biz de gördük. Çünkü bunlar şuna inanıyorlar. İş yapmasanız bile öpüp koklayarak biz bu süreci götürürüz. Asıl önemli olan burada ne biliyor musunuz? Basın toplantısında bir basın mensubu bir soru soruyor. Diğeri farklı bir soruyor. Ne zaman başlayacaksınız söz verdiğiniz projelere? Ben bu kadar borç olduğunu bilmiyordum. Onun için tarih veremem diyor belediye başkanı. Ben bu kadar borç olduğunu bilmiyordum. O yüzden ben tarih veremem. Siz bu kadar borç olduğunu bilmiyor muydunuz gerçekten? Eğer siz bu kadar borç olduğunu bilmiyor iseniz 26 Ocak 2024'te seçime 2 ay kala 1.2 milyar TL Zonguldak Belediyesi'nin borcu var açıklamasını kim yaptı?
Kendisi yaptı.
Kendi partiniz yaptı. Sizin partiniz böyle bir açıklama yaptı ve şimdi bu borcu açıklarken ben bu kadar olduğunu bilmiyorum diyorsunuz. Yani aslında o hazırlatmış olduğunuz pankartın arkasına saklanıyorsunuz.
Evet.
Çünkü ben bu projeleri yapmak için size tarih veremem deyip arkasından bunu söyleyip bir de pankartı asıp arkasına saklanıyorsunuz. Bahanelere sığınıyorsunuz. Borç bahanesine sığınıyorsunuz. Bu borç hep vardı. Geçtiğim Muharrem Bey'in döneminde de borç vardı. Yani zannediyorum 400 milyona yakın bir borç bırakmıştı.
Evet.
400 milyona yakın bir borç. Geçtiğimiz 10 yıl içerisinde yapılan bir borç var. 462 milyon. Daha sonra 5 yıl çıkmış. Bugün 1 milyon 153 diye bir açıklama yaptınız.
Evet.
Yani o dönemden 3 katı gibi. İstanbul Belediyesi'ni siz yönettiniz. 2019'da aldığı borçla bugünkü borcun arasındaki aynı belediye devam ediyor. 5 katı fark var. 1 milyar dolar ekstra borç yapmışsınız. Karşılığında yaptığınız hizmet var mı? Ben diyorum ki astınız ya, burada bir hukuksuzluk, uygunsuzluk varsa lütfen şikayetçi olun. Lütfen şikayetçi olun. Hepimiz bilelim, hepimiz görelim. Hukuka başvurun. Ama siz algı çalışması yaparak bu borcu bir önce AK Partili belediye zamanında yapıldı diye algı çalışması yaparsanız biz de çıkarız bunun gerçek olmadığını söyleriz.
Evet.
Bu bir. İkincisi, bizim anladığımız şu. Bir çalışmanın içerisindeler. Ama yine söylüyorum, bu tamamen algı ve imaj çalışmasıdır. Hani iş konuşulduğunu henüz 15 gündür duymadık.
TC tabelası dediler. Bunu çalıştılar.
Evet, tabelayı tekrar astılar.
2010 yılında da TC tabelası yoktu. Siz yönettiniz. 10 yıl yönettiğinizde TC tabelası yoktu o belediyede. Hani biz geldik de TC tabelasını kaldırmışız gibi bir imaj oluşturmaya çalışıyorlar. Bakalım Muharrem Akdemir dönemine. Sayın Başkan'a da selam olsun buradan. Bakın bir o döneme var mıymış tabela?
Yok.
Siz hep algı peşinde koşarsanız biz de deriz ki arkadaşlar bu doğru değil. Bu işin doğrusu bu. Bu borç geçmişten bu zamana kadar katlanarak gelmiştir. Katlanmasının temel sebebi de kurdan kaynaklıdır. Yani pandemi döneminde oluşan bütün dünyada ekonomik düzen, kur ve kurdan kaynaklı borcun yükselmesi. Bunun haricinde hiçbir şekilde ekstra bir borçlandırma karşılığı olmayan hizmetleri tamamen belediyeyi borçlandırarak yapmış olsaydı bizim belediye başkanımız bu borç iki katına daha çıkması gerekiyordu. Ama hibelerle yaptı. Ama projelere bakanlıklardan destek alarak yaptı. Milletvekillerimizi sürekli çalıştırarak yaptı. Bunları iki katına çıkardı. Daha da bu borcun daha da yükselmesi söz konusuydu. Allah aşkına geçmiş dönemin üzerinde tepinmeyin. Enerjinizi bunlara harcamayın. Bu millete hizmet etmek için harcayın. Vermiş olduğunuz sözler var. Bunları yapabilmek için çaba sarf edin. Bize bir adım gelirseniz biz size iki adım geliriz.